Herkese yeniden merhabalar. Bugün güzel bir atıştırmalık tarifi vereceğim. Bisküvili, çikolatalı, kolay, pratik ve de lezzetli güzel bir tarif olacak. Un ve yumurta koymayacağız içine. 2 paket bisküvimiz var. Bisküvilerimizi robotumuzun içine alıyoruz ve ince ince çekiyoruz. İsterseniz bunları hepsi poşetin içine koyup bardakla da dövüp inceltebilirsiniz. Malzemeleri açıklama listesine yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bu arada bu tarifi istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Bisküvilerimi böyle kırıyorum ki robotta rahat dönmesi için. Kolay, pratik, lezzetli, ister bayramda ister yılbaşında misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz güzel bir tariftir. Hem de hafif bir tarif. İstediğiniz şekilde malzemelerini azaltıp çoğaltabileceğiniz güzel bir tariftir. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hem de ocak kullanmadan, fırın kullanmadan pratik oluyor. Şimdi bisküvilerimi robottan geçirdikten sonra bir kabıma aktardım. Üzerine erittiğim ve ılık olan tereyağımı döküyorum. 4 yemek kaşığı tereyağı dökmemiz yeterli olacak. Tereyağımı döktükten sonra güzel bir karıştırıyorum. Tereyağının bisküvilere eşit dağılmasını sağlıyorum. İsterseniz fındık, fıstık, ceviz kırıntıları da ekleyebilirsiniz. Şimdi pudra şekeri ekliyorum. 4 yemek kaşığı pudra şekeri ekledim. Çok tatlı oluyor. İsterseniz çok tatlı sevmeyenler bunu azaltabilir. 2 yemek kaşığı pudra şekeri de koymanız yeterli olabilir eğer çok tatlı sevmiyorsanız. Üzerine kakao da ekledikten sonra 1 su bardağı sütü yavaş yavaş ilave ediyorum. Sütüm sıcak değil. Normal dolaptan aldığım süt. Sütümü yavaş yavaş ilave ederek yoğurdum. Bütün sütümü ilave ettim. Çok cıvık olmayacak, çok sert de olmayacak. Biz bunu dondurucuya atacağız. İstediğimiz zaman çıkarıp kullanabileceğiz. Bakın kıvamı bu şekilde. Kulak memesi kıvamından biraz daha sert bir kıvam olacak. Hamurumu matın üzerine aldım ve güzel yuvarlıyorum. Düzgün bir şekilde olmasını sağlıyorum.
Çok küçük olmaması ve de çok büyük de olmaması gerekiyor. Orta kıvamında olsun. Bir çay bardağı kalınlığında olması yeterli olacak. Bu şekilde iyice düzelttikten sonra ister streç filme isterse böyle bir poşete, bu buzdolabı poşetini ikiye böldüm. Açtım ve hamurumu içine koyuyorum. İyice sarıyorum. Tekrar bir hamurun içinde, hamur poşetin içindeyken tekrar bir çeviriyorum ki daha düzgün olması lazım. Uçlardan böyle poşeti çekin ki poşetin izi çıkmaması için. Ve tekrar böyle yuvarlıyorum, yuvarlıyorum. Bu şekilde daha düzgün ve daha pürüzsüz oluyor. İsterseniz hiç poşette sarmadan da koyabilirsiniz. Ama bunu haftalarca dolapta kalacağı için veya isterseniz 6 aya kadar da dondurucuda kalabilir. İstediğiniz kadar dondurucuda saklayabilirsiniz. O yüzden poşette mutlaka sarıyoruz arkadaşlar. Şimdi onu dondurucuya attım. Ben bugün bir saat bekleteceğim. Sadece size ne kadar kalabileceğini anlattım. Bir saat geçtikten sonra çikolatamı eritiyorum. Hemen kaynar suyun üzerine borcamı koydum. Üzerine çikolatamı koydum. 120 gram çikolata koydum ve ocağın üzerinde erittim. Ve artık tatlımı da dolaptan çıkardım. Dediğim gibi bunu istediğiniz kadar dolapta bekletebilirsiniz. Ben bu şekilde hazırlıyorum. Dolaba koyuyorum. İhtiyacım olduğu zaman çıkarıyorum. Bu şekilde dilimliyorum. Veya dilimleyerek de koyabilirsiniz. Daha kolaylık olmasını istiyorsanız. Şimdi bir parmak kalınlığında tatlımızı kesiyoruz. Çok kalın olmasın, çok ince de olmasın. Bu şekilde yeterli oluyor. Çok fazla donmadığı için hala biraz yumuşak. Bir saat kaldı. Eğer daha çok kalırsa daha böyle sert olur, daha koyu olur. Şimdi tatlımı çikolataya batırıyorum. Soğuk olduğu için çikolataya batırdığımızda hemen donuyor. Çok fazla akmıyor. Eğer bunu sıcak sıcak yapsaydık hemen üstündeki çikolatalar akacaktı. Tatlımız soğuk olması bu açıdan daha iyi. Hemen üstünde çikolatalar akıyor ve pratik bir şekilde hemen çikolataları bulayabiliyoruz. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum.
Şöyle kenarından aldığım kısımları da değerlendirdim. Hemen onları da yaptım. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Böyle biraz pasta süsü vardı evde. Onları hemen üstüne aktardım. Bir tarafına da fıstık ekledim. Nasıl isterseniz böyle sade de güzel duruyor. Veya bu şekilde süsleyebilirsiniz. Tercih size kalmış arkadaşlar. Tekrar dolaba koydum süsledikten sonra. Tekrar bir 15 dakika dolapta kaldı. 15 dakikada hemen üstündeki çikolatası da dondu. Ve görüntüsü de tadı da şahane oldu. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimi açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.